Edinilen bilgiye göre kaza, Kahramanmaraş'ın 12 Şubat ilçesi Kılavuzlu mahallesinde meydana geldi. Yasin P. idaresindeki otomobil seyir halindeyken sulama kanalına düştü. Kaza yerine gelen vatandaşlar tarafından anne MP ve oğlu Asil P. kanaldan çıkarıldı.
Araba düşmüş. Ben arabanın düştüğünü görmedim yalnız. Onun için koştum geldim. Direkt suya girdik. Bayanı çıkardık. Bayandan sonra bir çocuğu çıkardık. Diğer iki çocuğu, babayla çocuğu aradık bulamadık biz. Ondan sonra itfaiyeler falan geldi işte, polis falan. Onlar çıkardı çocuğu.
Biz zaten yeni geldik, sese geldik abi. Geldiğimiz içindeydi. Bayan çığlıklar içindeydi zaten burada. Biz onu direkt çağırdık. Çocuğu da çağırdık, bir çocuğu. İkisi de babayla da oğlan kayboldu orada zaten, orada yoğdu zaten.
5 metre ileride, 10 metre.
Kapıyı açık direkt aşağı attık. Babayla oğlan kucaklamış.
20 metre var.
Onu zaten burada bulduk az gerisinde.
İhbar üzerine olay yerine itfaiye, AFAD, sağlık ve polis ekipleri de sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle baba ve oğlu da sulama kanalından çıkarıldı. Ağır yaralı olarak tedaviye alınan baba ve oğlu Aslan P, hastanede yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Anne ve oğlunun ise tedavisi sürüyor. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.